65 yaş üstü vatandaşları, kronik rahatsız olan kişileri bir anlamda biz sokağa çıkartmamakla kendimizi sorumlu addettik. Bununla ilgili anonslarımız, toplu SMS'lerimiz, billboardlarımız, bakanlık, kaymakamlık, valilik hep birlikte bu anlamdaki çalışmayı tetikledik. Pandeminin en riskli günlerini yaşıyoruz şu anda. Bu sebeple biz Merzifon Belediyesi olarak tamamen kendi imkanlarımız ile ilçemizdeki 65 üstü vatandaşlarımızdan çoluğu çocuğu olmayan, bakacak kimsesi olmayan veyahut da komşusunun yardımıyla ayakta kalabilen insanları zaten biliyoruz. Evet, Vefa grubu elinden geleni yapıyor, AŞE'miz elinden geleni yapıyor ama baktık ki bu süreci biz belediye olarak götürmek durumunda kalmak durumunda kaldık. Ve bunda da kuru gıdası, salçası, makarnası, ayçiçek yağı, şekeri, helvası, zeytini, çayı, diğer taraftan portakalı, elması, ıspanağı, pırasası hepsini getirip insanlara götürmeye gayret içerisinde olduk. Bundan da çok iddialı sebep şu, bu hafta herkesten ricamız sokağa çıkmasınlar. Ben şahsım olarak konuşuyorum. Ben pazar yerinin kapatılmasını, insan sirkülasyonunun şu ara biraz minimize olmasını isteyen bir bireyim ama bu benim tek başıma bir yetkim dahilinde değil. Ama bildiğim bir gerçek var, insanları evden dışarı çıkmayın diyerek bir o kadar da insanları evinde aç bırakmanın da bir anlamı yok. Yani özünde bunu tesis etmek durumundayız. Belediyenin kurumsal gücüyle yapıldığını, bir bağış alınmaksızın yapıldığını, herkesten aldığımızı yine vatandaşımıza veren bir anlayışla götüreceğiz bu işi. Bu şehirde bir vatandaşımız sokağa çıkamadığı için, yaşından dolayı yasaklı olduğundan, yani sokağa çıkma yasağına takıldığı için evinde aç kalmamasını sağlamak hepimizin bir asli görevi diyorum. Burada emeği geçen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Şöyle bir çalışma yaptık. Dedik ki her belediye çalışanı en az iki kişinin ismini getirsin. Mahallesinde, sokağında ihtiyaç sahibi varsa bir hedef grubu olan işte kahvehane çırağıdır, berber çırağıdır, gündelik işlerde çalışıyordur, sigortası yoktur ama çalışamıyor, iş yeri kapandı. 650 çalışanımız var. Herkes ikişer kişiyi emin olun mahallesinde, sokağında buldu, aldı, getirdi ve onlara da önümüzdeki hafta dağılacak. Yani gayemiz bu şehirdeki insanları mümkün mertebe belediyesinin kurumsal desteğinden mahrum bırakmamak. Derdimiz bu. Ben şöyle bir laf kullandım oda başkanımıza. Bana sizin canınızın sağlığı lazım dedim. Arkadaşım da o dedi. Bunu 10 gün önce söyledim. İnsanların geçim kapısı olmasına saygı duyuyorum ama şu doğal olarak insanlar o sürece kendisini çok çabuk Gönderiyor, götürüyor ve bir ana bakıyorsun herkes pazar yerinde. Sosyal medyada belki paylaştım, çoğunuz haber de yaptınız. Böyle başarılı olamayız dedik. Oda başkanımız oda kurulmasını istiyor belki ama benim bir yetkim yok. Ben Sayın Kaymakamım, Sayın Vali Bey'le konuştuk. Ama devletin şu anda böyle bir otoritesinin, böyle bir iradesinin olmadığını duyunca ben tek başıma pazarı kapatabilecek bir noktada mercide değilim. Belediye başkanı da olsam kanun bana bu yetkiyi vermiyor. O pazar açılacak, açılmayacak sözü İlçe Hıfzı Saha Kurulu kararlarından çıkacak. Ve bu noktada gücümüz bu anlamda yetersiz kaldığı için de dedik ki vatandaşın bir şekilde daha çok sokağa çıkmasını engelleyecek önlemler yapmalıyız dedik. Bu projenin çıkış sebebi de bu. Yani çıkma, çıkmayacak adam ne yiyecek? Her bıraktığımız kapıdan şey alıyoruz. Bir imzalı evrak alıyoruz. Fotoğraf alıyoruz. Bunu sosyal medyada bilerek paylaşmayacağız. Çünkü kimsenin bilmesine gerek yok ama nihayetinde bunun herkese sağlıklı bir şekilde ulaştırıldığını ispat etmemiz lazım diye düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan en mütevazi vatandaşına varana kadar herkes bu olayın ciddiyetinin farkında. Bu olağanüstü bir dünyada yaşanan bir buhran. Bugünlerde kimin vali olduğu, kimin kaymakam olduğu, kimin belediye başkanı olduğu ve ne yapıldı bu dönemde onu ben anlatmak durumundayım. Şunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Benim 32-33 yıllık daire müdürü arkadaşımız şu anda patır patır dün geceden beri patates poşetliyor. Yani belediye hep böyle laf olsun diye demedik. Biz hakikaten büyük bir aileyiz. Hastane başhekimimiz, İlçe Sağlık Kurulu Müdürü Başkanımız şu anda, Sayın Kaymakamımız, Sayın Valimiz, devletin diğer kolluk güçleri, jandarması, emniyeti, gerçekten Merzifon özelinde bak altını çizerek konuşuyorum. Hakikaten çok iyi niyetli ve konuya hakim bir şekilde mücadele ediyor.
Evde kalın.